Bugün Minecraft'ta canlar şöyle Avatar serisine başlıyoruz. Şu an ben başlangıçta normal hepimiz ikimiz Hüseyin ile bütün elementleri bükebiliyoruz. Ama başlangıçta bende su elementi var. Al işte. Hava elementi vermiş adama. Hasar vermiyor, sadece ittiriyor, haberin olsun. <laughs> Bu arada şu sandığı al oğlum.
Git o zaman.
Sandık lazım. Herkesin sandığı farklı.
Niye?
Eşyalar var, başlangıç eşyaları. Önemli hocam onlar. Hop. Şimdi canlar haritaya şöyle baktığım zaman şöyle bir M'ye basayım. Burada Defiant Swamp var. Oraya gideceğiz. Oradaki eve bir gideceğiz. Önce bir ben taş kazma yapayım. Burada niye karga var? Ne bu? Neyse öldürdüm.
Niye öyle yaptın?
Ben su bükücüyüm ama ben kullanamıyorum şu an çünkü su lazım.
<chuckles> Su yok dostum.
Hüseyin dur, oraya gitme, gel buraya gideceğiz. Gel buraya gideceğiz.
Taş kıracağım.
He tamam, sen taş kır.
Sen beni mi ittin?
İtemedin ki, benim elementim su. Su
Oğlum ben bir şeye doğru itildim ben.
Bilmiyorum. Sen arda arda spamlıyorsa onun bildirimi bana geliyor. Aha canlar. Bakın şimdi. Lan bu ne? Nasıl kullanacağım ben bunu? Lan tepemde ne işim var? Şu an tuşları öğrenmeye çalışıyorum biraz daha. Bakayım. Aa bir dakika. Aa su benimle beraber geliyor. Hop. Ya bu mu? Su bükücü dediğimiz bu mu oğlum? Aa kendime kalkan yapıyorum. Bak. Ya oğlum yapma şunu. Yapma şunu. Zevk alıyor şu.
Çok hoşuma gitti.
Şu an zevk alıyor. Şu Battle Tower'ın bir hiç olmazsa bir alt katına girelim de.
Evet.
Ufak tefek lootlar toplayıp direkt çıkalım buradan.
Tamam.
Oo çok kötü. İskelet var. Sen direkt spawnları kırsana. Öleceğim mi cidden? Ya oğlum çok kötü yerde başladım ya.
Oğlum loot'ta hiçbir şey yok ya. Biz niye böyle mal gibi giriyoruz? Allah için.
Boş ver o zaman gel. Aa
Taş hiçbir şeyimiz yok. Daha taş yapmam lazım. Cadı evi buldum.
taş kazman varsa Hüseyin burada şey var. Demir buldum ben.
Yok işte taş. Taş olsa. Cadı evi buldum ben.
Ne buldun?
Cadı evi.
Tamam. Şimdi canlar ben hemen bir taş kazma yapayım. Defiant Swamp'e gideceğiz bu arada. Haberin olsun, 20 tane demir buldum. Tertemiz, daha yeni başladık bir de oyuna. Ya biraz üzdü ya. Şu an su elementi olarak başlamak istemek. Bilemiyorum, belki toparlarım sonradan. Yani şimdi toparlanmaz da ileride toparlanabilir. Şu an biraz zor gözüküyor yani o. Birazdan da mağara ineriz canlar.
Oğlum bazen ben kendi kendime itiliyorum bu arada. O işi anlamadım ama neyse.
Bir boost falan alıyorsundur. Bir
Bazen biri beni itiyor. Arkadan önden ama böyle ters yönde itiyor yani.
şey olabilir mi acaba? Daha hava elementi tam kontrol edemiyoruz diye rastgele bir yere itiyordur.
Pirana var. Ne alaka dayı? Niye olabilir bu arada o. Pirana niye burada pirana var?
İşte onu diyorum. Hiçbir fikrim yok. Burası neresi lan? Sen saldırmıyorsun değil mi? Teşekkürler. Ben bir tane ev buldum ama burada yaşarsak bizi gebertirler gibi geliyor Hüseyin Emir. Bak bak istersen gel yanıma çünkü buranın ilerisinden gideceğiz.
Neresiymiş?
Yani buraya uğramak zorundayız. Sen gel benim yanıma.
Şu an ölüyorum bir dur.
Tamam, yaşadığın zaman gelirsin. Şimdi canlar Scoronette diye bir şey var. Bundan Defilement Powder. Bundan full yani tatlı yapılabiliyor. Bunlar ok yapımında kullanılıyordu galiba, çubuk gibi.
Wild Spine. Aynen. Ve Wild Spine'dan koruyan bizi bir şey var. Şunları alalım. Bunları kullanacağım yani. Bunlar önemli. Aa, burası yayılıyor. Şakasın sen. Buraya çok yakın ev yapmamamız lazım bizim. Buralara çok ulaşmamamız lazım. Buralar bizi Aha. Karşıda çok farklı bir şey buldum. Dur oraya gideceğim. Şimdi canlar şu anda bakayım, hatta göstereyim size. Mesela hava elementinden hiçbir şey kullanamıyorum bakın.
Oğlum oha! Az önce şey oldu. Bir tane piranha öldürdüm. Scroll çıktı ve şu an yetenek açtım.
Ya şakasın.
Bak.
Ne scroll'u? Ya!
Buluyorum böyle.
Ya ben de hava elementi istiyorum.
Hava olmasına gerek yok oğlum. Ben herhangi bir şey açabiliyordum büyük ihtimal. Çünkü Tier 1 Universal yazıyordu.
İşte o şey, sen havayı açmışsın işte.
Ben bunu açtım.
Başka bir element seçip onu açabiliyorsun.
Tamam işte başka bir elementi de açabilirim ama ben bunu seçtim.
İşte ben onu istiyorum işte. Ben hava istiyorum öyle boost atabilecek kendime. Adam uçuyor kaçıyor ya.
O zaman al boostlayayım seni. Al boostlayayım seni.
Şuraya boostlasana beni, şu karşıya.
Nereye?
Bak şu an gidiyorum. Heh aynen. Aynen. Güzel böyle böyle.
O kadar daha da gitmiyor yani.
Ya arkadaş adama gelene bak harbiden ya. Bir de bana gelene.
Ne varmış sende pardon?
Ya ben daha kullanmayı öğrenemedim. Yalan yok. Yani mesela bak benim özelliğim şu an şu. Bunu alıyorum. Ha dur, hava seçtim kazara. Cana bakın şöyle aldım.
Ben çok acıktım ya. Yemeğin var mı?
Biraz var. Ha. Anca bu kadar atabiliyorum suyu. Şu var ama Hüseyin bu zehirler mi bilmiyorum. Şimdi bakayım bunu şöyle.
Senin ben gelmişsin geçmiş.
Oğlum bu ne ya? Ben bunu... Aa! Daha su bükmeyi beceremiyorum adam gibi. Onda demir var bayağı. Ona 20 tane falan çıkıyor.
20 tane evet.
Aa, nokta atışı yaparım.
Hayır 19 tane geldi ama ben 20 yuvarladım.
Ya tüh. Ya bizim cidden bu arada yaşayacak... Aa Hüseyin şurası çok güzel bir yer buldum. Direkt maden taşı dolu burası. Ve hayvan dolu. Bunları öldürelim ufak ufak. Hocam ben kan bükemiyor muyum ya?
Aynen.
Bence kan bükebiliyor olmam lazım. Çok ileri bir seviye tekniktir ama.
Ben senin kanını bükeceğim şimdi.
Ben hemen canlar bu arada yaptım şöyle. Mesela fırın yaptım. Oo burada kömür de var. Bu arada hepsi topladı kömürleri. Kaç tane çıktı?
34.
İyi güzel güzel. Bir tane et ısıtayım canlar kendime de. Çok acıktım çünkü. Ya şu an biraz tatsız başladık ya. Yakında bir köy möy bir şey olsaydı oraya yerleşecektim en başta. Oraya yerleşemedim yani. Şurada cana bir zindan gibi bir şey, oraya da gideriz. Bir et daha pişirdim.
Acaba gerçekten yaratıklardan maratıklardan mı düşüyor yoksa ben şansa mı öyle yaptım acaba?
Belli bir ihtimal agresif yaratıklardan düşüyordur o. İhtimal... Sen mi ittin beni?
Hayır. Bak öyle bir anda itiliyorsun. Demek ki benden de kaynaklı değilmiş o.
Hatta Universal Scroll dedin değil mi? Bir şey diyeyim mi? O senin düşürdüğünün yapımı o kadar zor ki.
Gerçekten mi?
4 tane Bottle of Enchanting istiyor. Enchant iksiri. O iksiri nereden bulacaksın oyunda?
Yani biraz şanslıymışım demek ki.
Aşırı nadir. Bu arada ben demir kazma yaptım kendime. Şuradaki canlar diğer madenleri falan da toplayayım, lazım olur. Hop hop. Kaç tane demir çıkacak? Aa, buradaki demirler birbirine bağlantılı değilmiş. Hepsi ayrı ayrı. Neyse bunun tepesinde kesin elmas vardır bu arada. Redstone. Güzel. Biraz demir. Biraz daha demir. Demir lazım canlar. Çünkü ulusların zırhlarını yapmamız lazım. Acaba atıyorum ateş ulusu zırhını giyince ateş gücüm artıyor mu?
Artıyordur herhalde.
Öyle bir ihtimal olabilir gibi geldi. Bunun tepesine çıktım.
Mantıken olması lazım.
Bu arada hiç yünümüz var mı?
Yok.
Ayvayı yedik. Bari hiç olmaz şey yapalım.
Hiç koyun da görmüyorum hiç.
En kötü şey yapalım. Kendimize bir demir zırh yapıp şu Battle Tower'ın içine girelim. Bu arada gel Hüseyin yanıma. Burada fırın falan yaptım. Bunları şimdi demirleri falan ısıtalım. Kömür yok bende. Kömürler sende. Bakayım haritada işimize yarayacak bir yer var mı? Şurada çok farklı bir kule var canlar. Çok fazla kule var farkındayım çünkü o kulelere gidip loot yapmamız lazım.
Bir tane daha fırın yapsana.
Daşım yok. Dur toplayayım.
Neyse gerek kalmadı.
Ne demek gerek kalmadı ya?
Gerek kalmadı dostum.
Ben kırıyorum şu an.
Sen bilirsin ama gerek kalmadı.
Hop. Kaç tane? 17 tane topladım. 2 tane daha fırın yapabilirim. Bakalım. 4 tane fırın. Aa, ver demirlerin hepsini. Bunlardan direkt acaba dur. Demirden farklı bir kılıç zırh bir şey yapabiliyor muyuz ona bakayım. Normal demir zırh yapabiliriz. Demir balta. Oo.
Ne oldu? Oo dedin.
Çok acayip silahlar var. 3 6 3 6 2 5.
Allah Allah.
Aa, bunun yapımı zor. Bunları. Oo, meteorit bulmamız lazım bu arada bizim. Ya meteor taşı falan ben sana kemik bloğunu ben bir yerden kemik bloğu bulmuştum sanki ya. Neyse dur. Önce ben bir zırh seti çekiyorum ikimize.
Tamam.
Al bunlar senin. Evet, zombi gelmeye başladı bile. Yani daha ilk geceden. Bunlardan bir şey düşerse bu sefer bana ver. Ben element yükselteyim.
Yok. Kime çıkarsa?
Allah Allah.
Kime çıkarsa kardeş?
Ben çok fakir kaldım oğlum. Adam direkt hava elementiyle 1-0.
Ne fakir? Ne alakası var? Boşa bak.
Oğlum 1-0 önde başladın.
Ben seçmedim bu parıltılı hayatı. Ne lan?
Allah Allah.
Oğlum adamın elinde bir tane bıçaklı bir eleman var. Ben bu arada oğlum çok vuran biri var la. Yardım et.
O ne lan? Oha! Oha yalnız.
Oğlum ölüyordum ha. Ölüyordum bu arada. Sıfır şaka.
Şaşırtmaz, hayvan gibi vuruyor çünkü. O yaratıklardan çok etrafta gelmesin. Vallahi bir şey diyeyim, bizi gebertir onlar. Aha! Universal Scroll çıktı.
Ya hadi oradan ya.
Canlar. Su elementi istemiyorum. Ateş elementi istiyorum. Tamam. Bunu H tuşuna koyacağım. İşte bu. Evet. Yakabilir miyim sizi? Şaka mısın oğlum? Hasar vermiyor mu bu?
Lan bu ne?
Hüseyin çok bulaşma oğlum yarın gece etraftaki. Ha tamam, vuruyorum. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Yavrum. Hasar vereceğim mi? Hasar vermiyor lan bu.
Nasıl vermiyor oğlum?
Oğlum hadi dokunuyor. Bak.
Aa düştü.
Ya şaka mısın?
Bir scroll.
Kaç vurdum?
Yarım kalp falan maksimum. O da vurmamış bile olabilirsin.
Aa geldi.
Ben vuramıyorum şu an bir süre.
Ben de buna vuramıyorum. Oğlum bu ne lan? Heh. Ektoplazma. Tamam güzel. Ben hemen canlar kendi zırhımı yapayım artık. Göğüslük yapmıştım.
Scroll. Hangisini alsak ya?
Bence bir şey diyeyim mi? Elementi güçlendirebiliyorsun bu arada. Haberin olsun. Yani senin o büyün güçsüzse...
Tamam mı? Ama hasar vurmuyor ki oğlum. Vertical slash of power enough rend flesh. Air blade. Yok ya. Ben hava olmak istemiyorum.
Canlar şu baltayı yapalım.
Hava olmak eziklik.
Beceriksiz.
Bu ne? Sand Prism. Bu ne?
Kum elementidir o.
Tier 3 diyor. Bu alamıyor muyum?
Hüseyin bu arada şeyin var mı?
Aldım.
Taşın tahtan.
Heh, dur. Bir çık bakayım.
Yıldırım mı aldın?
Bak bakayım, dur bekle. Bir dur öyle vuracağım sana.
Bir kalp.
Ya hadi oradan ya. Aman bir kalbinde bir ona can basmak lazım.
Ama oğlum bir daha vur.
Oğlum odunlarım şeyde yandı bak onların hepsi.
Tamam. Oğlum bunları bir daha vur bakayım bana. Yani çok vuruyor gibi değilsin ama vur bakayım.
Vuruyorum sana.
Vur. Bir kalp.
Ben zırhını etki etmedi o zaman. Yine bir vurdum.
Yusuf oraya gitme, orada şeyden var. Ben olsam çok güvenmem. Ya büyük ihtimalle canlar. Şöyle mesela ateşe girdiğim zaman bakın. Diyor ki daha güçlü olmasını sağlar. Bunları yükseltebiliyoruz Yusuf Emir.
Oha oğlum ne oluyor la? Bir sürü şey geldi bir anda. Tier 3 Airbending Scroll. Tier 2 Airbending. Oğlum her şey ne?
Bir tane versene.
Ben hayır.
Bir tane.
Ah.
Ver, bir tane ver.
Bir tane daha var bende.
Yes! Tier 2 hava bükücü.
Bu Universal Airbending. O zaman ben bunları vereceğim mecburen.
Canlar tier 2. Bu tier 3'müş. Bu tier 2'ymiş.
Aa, sadece tier 3. Tamam bunu açtım.
Hava kılıcı. Açamıyorum.
Tier 4. Tier... Ha, hava kılıcım. Oğlum hava değil bu sadece toprak biliyorsun değil mi? Earthbending yazıyor üzerinde.
Ya bana toprak vermiş ya.
Pardon Earth toprak değil mi?
Evet, Earth toprak.
Evet.
Tier 2 Earth ben. Şunu açacağız.
Bu arada açamıyorsun. Tier 2 hiçbir işe yaramıyor. Tier 2 ile ne alıyor? Açamıyorsun oğlum. Hiçbir işe yaramıyor.
Ben açtım, bir tane yetenek açabiliyordum.
Nasıl açtım? Ben tier 3 diyor en az bende.
Mouse'la kaydırsan oğlum o. Doğru elemente bak, emin misin?
Ne senin? Oğlum bu ne la?
Benim özelliğim bu şu an.
Oğlum bende 2 tane özellik var Earth'te. Ha Earth. Oğlum ya ben yanlış şeyi mi açtım?
Yanlış element sayfası açmış olabilirsin bu arada.
Sand Bending ama gitti ki. Sand Bending için kullandım bekle.
Universal'ı mı kullandın?
Hayır.
Sende sadece sende koyarsın.
Earth'ü kullandım.
Başka bir şey koyamazsın.
Earth kullandım oğlum ama. Neyse çalışıyor şu an yeteneğim de kum lazımmış burada.
Lan dur, biri bana lazım onlardan. Şimdi bu da senin.
O zaman buradan şey açalım.
Ya şu an güçleri düşük zaten. Hasar vuramıyoruz ki. Yani şu an sadece anca canlar böyle işte bak. Ha, bu. Yani böyle ucundan ucundan anca dürtmeye yarıyor. Yani benim yeteneklerim şu an. Hop. Benim ana neyse. Ya şaka. Sol tıkla, sol tıkla. Bence onu kullanma, o çok bug'lıydı Yusuf Emir.
Bilmiyorum.
O aşırı bug'lı. Tamam öldü. Ya bunları güçlendirmeden zaten adam gibi hasar vuramayız. Şimdi kalkanını aldın değil mi sen?
Oğlum sen mi verdin bunu bir anda bir anda?
Neyi?
Demir balta geldi.
Ha ben verdim onu sana.
Ha.
Şimdi canlar Battle Tower'a gireceğiz bu arada. Yani şuradaki Battle Tower'a gireceğiz.
Bu şekilde öldürürüz ama neyse.
Yok yok, en üst kata çıkmayacağız. Sadece demir malzemeleri alıp topuklayacağız. Ya da elmas bulabilirsek elmas bulup topuklayacağız.
Bana demir kazma yapsaydın demir çarpacağına.
Demir var burada ve yapayım hemen. Al. Ya başlangıç için cidden çok güçsüzdü zaten ya. Hani çok yapabildiğimiz bir şey yok. Earthbending mesela benim bunu yükseltmem lazım canlar. Ama bunu neyle yükseltiyoruz onu bilmiyorum işte. Doğru hatırlıyorsam şeydi. Gene elimize bir tane aynı tier'dan scroll olacak. Tıklayacağım, yükselteceğim. Mesela bu kırılamayan blokları yok ediyormuş.
Tamam tier 2 Tier 2 scroll var. Tier 2'yi yükseltmeyelim işte.
Hı hı. Yükselteceğiz bakalım. Şunu atma oğlum, bundan zırh yapılıyor.
Neyi?
Ha şu. Balkabağı adamdan çıkan bir tane fabrik var, onu atma. Curse Wreath bundan şey yapılıyor. Kese mese bir şeyler yapılıyor. Bandaj falan. İşe yarar belki.
O bir şeyler geldi. Yine Universal bir şey geldi yine bana.
Tier kaç?
Ama Light Bend Tier 2 scroll, bir de Light Bending için ayrı bir scroll geldi. İstiyorsan sana Light Bending'i vereyim.
Olur.
Çünkü ben Light Bending'i kullanamıyorum sanırım şu an. Zaten bende var.
Ya zaten öyle canlar, bütün elementleri kullanamayız ki. Çünkü belli bir klavyede tuş sayısı var. <laughs> Bakayım.
Ne alsam?
Bu Parent...
Tier 3.
Abi bir şey diyeceğim.
Bunu aldım.
Sen hangisini almıştın ilk başta? Yıldırım'da. Bir mi ikinci sıradakini mi almıştın?
Ay oğlum yıldır bak. Oğlum nasıl oluyor?
Ne oluyor oğlum ya?
Scroll oğlum, scroll'um gitti. Ama yetenek kullanamıyorum. Şey diyor, locked diyor, açılmadı diyor. Scroll'um gitti ama.
Spend the line... Bir dur okuyayım. Lightning... Ha bak orada altta tier 1'in altta bir detay yazıyor mu?
Tier 3 diyordu oğlum. Şeyim gitti ama scroll gitti ve açılmış gözüküyor şu an orası.
O zaman kullan işte.
Yok ya, dayı kullanamıyorum işte. Ben de sana ne anlatıyorum yarım saattir.
Parent tier yazıyor mu altında?
Sayılmıyor, sayılmıyor, saymadı. Yani ona göre kullan yeteneklerini, haberin olsun.
Ne oldu?
Tier 2 yazan şeye tier, ben elektrik attım. Tier 2 yazan şeye tier 3 atarsan öyle oluyor.
He çalışmaz. Tamam ben anladım ki hani tier 2'ye tier 2 verdin.
Elindeki scroll elinde, hayır, elindeki scroll da gidiyor. Sorun orada zaten. Ona göre dikkat et yani.
Hı hı. Gel.
Saçmalık bu arada, neyse.
Hüseyin şimdi buradaki kuleyi ufak ufak başlayalım halletmeye. Yemeğimiz çok yok. Buradan amacımız hiç olmaz. Yemek çıksa kafi bizim için. İlk kat zombi dolu. Ben direkt spawnları kırıyorum. Örümcek nereden düştü ya? Yani şu örümceklere ayar oluyorum oyunda. Bakayım. Burada bir tane örümcek varmış. Tamam. Aşağı düştü. Kırdım. Kömür, ip, yün. Yatak yapabileceğiz hiç olmazsa. İyi yanından bakmak lazım. Sen kalkan bas istersen ben vururum bunlara. Tamam öldürdük. Şu spawnları kırabilir miyim?
Scroll geldi sana.
Tamam bak, kullanırım. Ekmek, ekmek, tüy, cam. Ha, iskelet gelmiş. Ben bu arada ne kadar RAM verdim bu oyuna? 30 GB. Tamam güzel. Ben şu an gelemiyorum. Tamam. Oğlum bir gelmeyin. Tamam öl. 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 Tamam. Güzel. Hiçbir şey gelmedi buradan. Hiçbir şey gelmedi. Tamam öldürdük. Güzel yay beleş. Hemen bir kat daha çıkalım. Çok yukarı çıkmamamız lazım. Yani çünkü en tepede şey var. <laughs> Sıkıntılı elemanlardan var.
Ne var?
Direkt boss var ya. Kulenin boss'u var en tepede. Ve acayip vuruyor. Yani kolay kolay öldüremeyiz onu, ben söyleyeyim sana. Yani şu halde imkansız hatta. Universal Scroll gelmiş tier 1.
Çok kötü tier 1. Bana da tier 1 gelmiş ya.
Evet tier 1 çok kötü.
Yani en basic şeyleri açabileceğiz açacaksak.
Tier 2 geleydi gene şey açardım belki. Senin o hızlı uçmanı sağlayan şey var ya. Boost atan.
Ben de Earthbending tier 2 gelmiş de. Ne işime yarayacaksa Earthbending.
Demir kılıç, balık, et. Buranın bir üst kat daha çıkabiliriz galiba, bakayım. Buranın sandığını açma.
Niye?
Tepede boss var.
Açınca ne oluyor?
Dene dedim. <laughs> Oo! Ver. Elmas, altın elma. Tam buranın malzemelerini lootladım. İstiyorsan dalabiliriz.
Nerede oğlum? Nerede oğlum?
Altta.
Yok ki. Ha.
Alt katta lan. Yani çok vuruyormuş.
Çok vuruyor. Öldüm.
Ben şu an kalkan basıyorum buna full.
Peki Earth çıkması beni rahatsız etti yalnız ya.
Bu arada bende yay var. Ok yok.
Tier 1 verdik, tamam.
Şu an adamı oyalıyorum bu arada ben.
Tier 2 lazım. Tier 2 de verdik. Tamam. Buna ne lazım? Tier 3 lazım. Bunu versem açılmayacak değil mi? Şu bu tier 1.
Hadi.
Tier 3.
Canlar ben bunu öldürürüm bu arada. Hadi. Sakın ışınlanmak gibi hata yapma bana.
Işınlanırım yalnız öyle dersen.
Şu an bunu öldürüyorum. Yani.
Bayağı bir şey açtım toprakta. Earth'te pardon. Yani aslında bakalım. Şimdi bu neymiş? Ha, bunu kontrol ediyorsun.
Oğlum bunun kaç canı var lan? Adama sabahtan beri vuruyorum ölmüyor. Kafa bulur gibi can barı var adamın.
Oha! Efsane bir özelliği varmış bunun. Kabin ne? Onu bilmiyorum.
Canlar altın elma yiyeceğim, ben bunu öldürmem lazım çünkü. Öldürdüm.
Helal olsun be.
Tamam. Hadi ben topuk.
Sen özel yetenekleri kullanırken bir tuşa mı basıyorsun? Hangi tuşa basıyorsun basıyorsan?
Yusuf ben fall damage yemedim.
Belki bug'dadır. Sen benim sorduğum soruya cevap versene.
Heh.
Yetenekleri kullanırken bir tuşa basıyor musun yoksa R'den üzerine mi getiriyorsun?
Bir tuşa basıyorum.
Ne?
Skill ağacını aç. Yeteneği yani hangi yeteneği kullanmak istiyorsan ona bas. Orada şey yazar.
Tamam.
No key, click the edit yazar. Ona bas bir defa, sonra istediğin tuşa tıkla, o ayarlıyor tuşu. Ama işte o biraz riskli.
Anlamadım. Neyse anlamadım.
Sonra göster. Hüseyin 12 elmasımız var.
Güzel.
Ve Appa'nın zırhı düştü.
Bana geldi la.
Ben attım sana.
Ha.
Şu an tabi Appa'yı binemiyoruz çünkü Appa'mız yok. 12 elmas. Süper. Peki bu 12 elmastan güzel bir silah yapabiliyor muyuz ya da önemli bir şey yapabiliyor muyuz hiç? Tier 7 Earthbending Scroll yapılıyormuş bununla.
Tamam.
Appa'yı çağırmak için Bu arada Tier 2 Airbending Scroll'um varsa onu Appa'yı çağıracak düdük yapabiliyoruz. Onun dışında Shulker, Malker, EMC modu zaten Allah'ın emri. Tamam bir şey kalmadı. O bunu yaparım. Canlar sırf yapmak için yapacağım bu arada. Yoksa hiçbir anlamı yok. Tamam. Evet. Yeterli. Bence güzel oldu.
O ne la öyle? Kral tacı yaptı lavuk.
Sırf yapmak için yaptım bu arada. Demir kadar koruyor. Yani çok da bizi zarara sokmaz. İşte burayı yaptık. Şu scroll'ları bir kullanayım bendeki. Tier 1 Lightning. Tier 2 scroll'muş çıkan. Tier 2 scroll'muş. Aa, Air Jump Tier 1 istiyor. Dur. Tier 1'e. Aa, Tier 1 yok. Tier 2'ye Air Blade'i kullanabilirim. Tamam. Hemen Air Blade'i bir deneyeyim. Şu. Yusuf Emir. Bir gel bakayım. Ne yapıyorsun lan aşağıda?
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bekle şimdi dur. Bu olursa çok iyi olur.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun bir söyle bakayım.
Söylemeyeceğim. Göreceksin.
Canın gitti mi?
Hayır.
Ne demek gitmedi ya? Bu arada bunları nasıl level atlat?
Ha vallahi kırıyor. Vallahi kırıyor.
Madeni mi kırmak için? O.
Yeteneğim var. Blok kırma yeteneğim.
Bu arada elementleri nasıl level atlayacağını öğrendim.
Nasılmış?
Mesela bak ben bu Air Blade'i bir düşmana attığım zaman Yusuf Emir şey oluyor. Yüzdesi artıyor mesela. R tuşuna basıp üzerine getiriyorum %3 yazıyor. Büyük ihtimalle %100 olduğu zaman bir skill puanı vereceğiz ve onu daha da güçlü hale getireceğiz.
Ha.
Yani ne kadar kullanırsak o kadar
Evet, mine out even more block yazıyor.
daha fazla kırman lazım. Mesela bakayım cana ateş ulusununki. Benim şu fire shot %23 olmuş mesela. Dakika başı alev attığım. Senin o büyük ihtimalle madencilik ya.
Ben de aşağı doğru kırayım bari, ne yapayım?
Seninki direkt madencilik odaklı bir şey. Element bükme.
4 işte oğlum.
Tamam. Canlar bizim bölüm burada bitirelim.
Zindanı keşfettik. İlk element bükmelerimize başladık. Yani şu an bayağı farklı farklı elementler büküyoruz. Tabii daha güçlü elementlerimiz yok ama bir dahaki bölümlerde olur zaten. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.